Herkese yeniden merhaba. Bu videoda destek hareket sistemi ve sindirim sistemi ile alakalı soru çözümü yapıyoruz. Başlayalım. 1. Bir çizgili kasın kasılması sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Sarkomer boyu kısalır. Bu gerçekleşir çünkü kasın kasılması sırasında şunlar Z çizgileridir. İki Z çizgisi birbirine yaklaşır ve bu iki Z çizgisi arasındaki yere de sarkomer adını vermekteyiz. Dolayısıyla bu olay sırasında sarkomerde bir kısalma olacaktır. B. Defosforilasyon gerçekleşir. Defosforilasyon demek ATP'nin parçalanması ve içeriğindeki enerjinin açığa çıkması demektir ve bu enerjinin de kullanılmasıdır. Dolayısıyla bir kas hem kasılırken hem gevşerken mutlaka ATP kullanılır. O yüzden bu da olacaktır. İki Z çizgisi birbirine yaklaşır. Demin de söylediğim gibi şunlar Z çizgileri ve bunlar birbirlerine yaklaşacaktır. A bandı kısalır. A bandı miyozinin boyu kadar olan bir banttır ve kasılma sırasında miyozinin boyunda bir kısalma olmaz. Olmadığı için de bir A bandı kısalması göremeyiz. O yüzden cevabımız D olacak. E. Miyofibrillerin boyu değişmez. Miyofibril dediğimiz aktin ve miyozindir. Hem kasılma hem gevşemede miyofibril boyunda bir değişiklik olmayacaktır. Bu yüzden bu da gider. Cevabımız D olmuş oldu. 2. Aşağıda Huxley kayan iplikler modeline göre çizgili kasın yapısında bulunan bant bölgeleri verilmiştir. Buna göre bant bölgelerinden hangilerinin hem kasılma hem de gevşeme sırasında boyunda değişiklik meydana gelmez? Şimdi şurası kasılma, şurası gevşeme olsun. I bandı kasılma sırasında kısalır, gevşeme sırasında uzar. H bandı kasılma sırasında kısalır, gevşeme sırasında uzar. A bandı ise her ikisinde değişmez. O yüzden bir tek A bandında bir değişiklik meydana gelmeyecektir. Cevabımız da B'dir. 3. Grafikte bir çizgili kasın belirli bir zaman diliminde kasılma boyu verilmiştir. Buna göre bu kas ile ilgili ifadelerinden hangileri, tabii ki şurası hangileri olmalı, hangileri doğrudur? 1. Birinci zamanda enerji harcanmamaktadır. Şimdi bakmaya bile gerek yok. Çünkü bir kasın kasılma grafiğine baktığımızda enerji harcanmayan bir zaman yoktur. Kasılırken de harcar, gevşerken de harcar, dinlenme durumunda da harcar. Mutlaka her zaman harcanır. O yüzden bu yanlıştır. 2. Kasa uyarı gelmesiyle kasılma gerçekleşmiştir. Kasa uyarı gelmesiyle hemen kasılma gerçekleşmez. Kasa uyarı verilir. Uyarıdan bir süre sonra bakın 2 burada kasılma aşamasıdır. Bir süre sonra uyarı gelmesiyle değil, geldikten bir süre sonra kasılma gerçekleşir. O yüzden 2 gitti. 3. Üçüncü zamanda gevşeme yapmaktadır. 3 burada uzamanın olduğu, yani kas boyunun uzadığı bir aşamadır. Ve burada kasılma boyu, yani kasılma miktarı azaldığına göre burada bir gevşeme olmaktadır. Dolayısıyla 3 doğrudur. 4. Tonusun oluşumu beyincik tarafından kontrol edilir. Beyincik değil, orta beyin tarafından kontrol edilir. Bu durumda sadece B şıkkı yalnız 3 doğrudur. 4. Kasın çalışması sırasında görülen aşağıdaki olaylardan hangisi baştan 3. sırada gerçekleşir? Şimdi kas kasılırken olan bu olayları bir sıralamamız gerekiyor. Bunlar içerisinde ilk olarak akson ucundan salgılanan nörotransmitter maddeler sarkolemmayı uyaracaktır. Yani kas hücresine aslında sinirden uyarı gelecektir. Bu birinci olay. Bu olayın hemen ardından kas hücresi depolarizasyona uğrayacaktır. Yani kas içerisine sodyumlar girmeye başlayacak ve uyarıyı algılayacaktır. 2. Bunun ardından sarkoplazmik retikulum kalsiyum salgılayacaktır. 3. Bu kalsiyumlar ATP sentez enzimini aktif edecek ve ATP kullanılarak, bu 4, kullanılarak aktinler miyozin üzerinde kayacak ve böylelikle kasılma tamamlanacaktır. Üçüncüyü sorduğu için cevabımız A olmuş oldu. 5. Çizgili kasın kasılması ve gevşemesi için gerekli olan enerjinin elde edilmesinde moleküllerin kullanım sırası aşağıdakilerden hangisidir? Kas ilk olarak gerekli olan enerjiyi ATP'den sağlar. ATP bittikten sonra ise kreatin fosfat dediğimiz ATP içerisindeki enerjinin aktarılabildiği bir molekül kullanılır. 3. En son ise artık hazır enerji molekülleri bittiği için artık enerjinin üretilmesi gerekir ve bunun için de glikoz kullanılır. Bu durumda da sıralamamız 1, 3 ve 2 olmuş oldu. Yani cevabımız C olmuş oldu. Bu arada D ve E şıkkı aynı olmuş. Tabii fark etmemişim ama zaten cevap o değildi. Şunu 3, 2, 1 olarak değiştirsek zaten doğru yapmış oluruz. 6. Besin moleküllerinin su ve enzimler tarafından yapı birimlerine parçalanmasına kimyasal sindirim denir. Buna göre ağız içerisinde tükürük yardımı ile aşağıdaki moleküllerden hangisinin kimyasal sindirimi gerçekleştirilir? Ağzımız sadece karbonhidrat kimyasal sindirimini başlatabilir. O yüzden de cevabımız C'dir. Şıklarda yer alan vitamin ve mineral zaten sindirilebilir moleküller değildir. Yağ ve proteini ise ağız sindirimini yapamaz. 7. Sindirim kanalının yapısı dıştan içe doğru benzerlik gösterir. Sindirim kanalının yapısında bulunan yapılarından hangileri tüm sindirim organlarının yapısında bulunmaz? Epitel doku bütün sindirim organlarının en iç dokusudur. Kas doku bütün sindirim organlarının orta dokusudur. Ama periton zarı zaten karın zarı demektir ve bu yapı sadece karın bölgesindeki sindirim organlarında vardır. Yemek borusu göğüs bölgesinde bulunduğu için en üstünde periton zarı bulunmayacaktır. Bu yüzden de cevabımız C olmuş oldu. 8. Buna göre organlarından hangileri hem endokrin hem de egzokrin bez olarak görev yapar? İnsan sindirim sistemindeki organlar hormon veya sindirim salgısı salgılayabilirler. Sindirim salgısına sahip olanlara egzokrin, hormon salgılayanlara ise endokrin bez adı verilir. Bazı sindirim organları ise hem endokrin hem de egzokrin bez özelliği gösterebilir. Şimdi ağzımız ikisini de yapamaz. Çünkü ne bir hormon vardır ne de bir salgı. Ağız deyince aklınıza asla tükürük bezi gelmemeli. Çünkü tükürük bezi ağızdan bağımsız başka bir organdır. Sadece salgıyı ağıza bırakır. O yüzden ağızda ne endokrin ne de egzokrin özellik vardır. Mide hem gastrin hormonu hem de mide öz suyu salgılar. O zaman ikisini birden taşıyacaktır. İnce bağırsak ise hem sekretin ve kolesistokinin hormonları hem de kendi sindirim enzimlerini salgılar. O yüzden 3'te olacak ve cevabımız da D olmuş oldu. 9. İnce ve kalın bağırsak ile ilgili ifadelerinden hangileri ortaktır? İç yüzeyi emilim yüzeyini artıran villuslar ile kaplıdır. Bu sadece ince bağırsak için geçerlidir. Kalın bağırsakta villus bulunmaz. Sindirim enzimleri salgılanır. Bu da sadece ince bağırsak için geçerlidir. Çünkü kalın bağırsağın enzimi yoktur. 3. Peristaltik hareketler ile içerik ilerletilir. Bu ikisi için de doğrudur. Sadece ikisi için değil, tüm sindirim kanalımız boyunca düz kaslar peristaltik hareket sağlar ve bu kasılıp gevşeme hareketleri içeriğin ilerlemesine yol açar. Bu yüzden de cevabımız C olmuş oldu. 10. Mide ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Gastrin hormonu ve mide öz suyu salgılar. Bu doğrudur. B. İçindeki sıvının pH'i asidiktir. Evet, hem de çok ciddi anlamda bir asitliği vardır.
C. Proteinlerin kimyasal sindiriminin tamamlandığı yerdir. Bu yanlıştır. Tamamlandığı değil, başladığı yerdir. İlk defa proteinler burada sindirilmeye başlanır. Ama tamamlama işlemi ince bağırsakta olur. Zaten bütün moleküllerin tamamlama işlemini ince bağırsak yapar. Cevap C'ma devam ediyorum. Yapısında bulunan düz kaslar fiziksel sindirimin gerçekleşmesini sağlar. Doğrudur. Midenin yapısında bulunan düz kaslar çalkalama hareketleriyle fiziksel sindirim gerçekleştirir. Yapısındaki bağ dokunun üzerinde periton zarı bulunur. Bu da doğrudur. Çünkü karın bölgesinde olduğu için periton zarına sahiptir. Cevabımız da C'dir. 11. Sindirimde görevli aşağıdaki organlardan hangisinin hormon salgısı yoktur? Pankreas insülin ve glikagon hormonu salgılar ve bu hormonlar kan şekerini düzenler. Mide gastrin hormonu salgılar. Bu hormon mide öz suyunun salgılanmasını sağlar. İnce bağırsak sekretin ve kolesistokinin hormonu salgılar. Bu hormonlar pankreas, safra kesesi ve karaciğeri uyarıp salgı salgılattırırken mideyi uyarıp gastrinin salgılanmasını engeller. Karaciğer eritropoietin hormonu salgılar ve bu hormon kemiklerde kan üretimini sağlar. Tükürük bezinin ise herhangi bir hormon salgısı yoktur. Çünkü tükürük bezi egzokrin özellik gösteren bir bezdir. Bu yüzden de cevabımız E'dir. 12. Aşağıdakilerden hangisi karaciğerin görevlerinden biri değildir? İlaçların zararlı etkilerini yok eder. Bu doğrudur. Kanın damar dışında pıhtılaşmasını sağlar. Bu da doğrudur. Çünkü kan pıhtılaşmasında görevli olan proteinleri üretmek karaciğerin görevidir. Kansızlık durumunda al yuvar üretir. Bu da doğrudur. Normalde üretim yapmaz ama eğer bir kansızlık varsa o zaman kan hücresi üretimi yapabilir. İnsülin ve glikagon hormonu salgılayarak kan şekerini düzenlemek. Bu yanlıştır. Evet, kan şekerini düzenler ama insülin ve glikagon salgılayarak yapmaz bunu. İnsülin ve glikagonu salgılamak pankreasın görevidir. E. Adek vitaminlerini depolamak, yani yağda çözünen vitaminleri depolamak da bunun görevidir. Cevabımız D'dir. 13. Pankreas öz suyu içerisinde aşağıdaki enzimlerden hangisi bulunmaz? Pankreas öz suyu lipaz enzimine, nükleaz enzimine, amilaz enzimine ve tripsinojen enzimine sahiptir. Ama maltaz enzimi bir disakkaritazdır ve bunun üretimini ince bağırsak yapmaktadır. Cevabımız da E'dir.
14. Pankreas, karaciğer ve safra kesesinden gelen sindirim salgısının 12 parmak bağırsağına dökülmesini sağlayan yere Vater kabarcığı adı verilir. Buna göre Vater kabarcığından 12 parmak bağırsağına dökülen sıvı içerisinde aşağıdaki maddelerden hangisi bulunamaz? Şimdi buradan pankreas, karaciğer ve safra kesesinden maddeler geliyor. Pankreas buradan sindirim enzimi gönderir. Karaciğer ve safra kesesi ise safra gönderir. Bu durumda safra olacaktır çünkü bu karaciğer ve safra kesesinden gelecektir. Amilaz, kimotripsinojen ve lipaz. Bunlar ise pankreas öz suyu olarak gelecek. Ama sekretin bir hormondur ve hormonun bir kanal içerisinde bulunması mümkün değildir. Bu yüzden de cevabımız B'dir. 15. Yukarıdaki tabloda bir çizgili kasın kasılıp gevşeme sırasında görülen bazı olaylar verilmiştir. Buna göre olaylarından hangileri yanlıştır? Şimdi kasılma sırasında miyozinin boyu değişmez. Evet, bu doğrudur. Kasılma sırasında H bandı görülmez hale gelir. Bu da doğrudur. Kasılma sırasında I bandı genişler. Yanlıştır. I bandı daralır demesi gerekirdi. Çünkü kasılma şu şekilde ittirerek kası küçülten bir olay. 2. Gevşeme sırasında aktin boyu uzar. Yanlıştır. Aktinin boyu değişmez. Miyofibril dediğimiz aktin ve miyozinler boyları değişen yapılar değildir. Bu yüzden 2 de yanlıştır. 4. A bandının boyu değişmez. Doğrudur. Ve gevşeme sırasında enerji harcanır. Bu da doğrudur. Cevabımız C şıkkı 2 ve 5 olmuş oldu. 16. Hücrelerde ATP deposunun olmaması sebebi ile çizgili kas hücrelerinde dinlenme durumunda üretilmiş ATP'ler daha sonra kullanılmak adına kreatin fosfat molekülüne dönüştürülür. Aktivite sırasında hazır ATP'ler bittiğinde üretilmiş kreatin fosfatlar yeniden ATP haline getirilerek kullanılır. Buna göre kas için gerekli olan ATP'nin kreatin fosfata dönüştürülüp kullanılmasında olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ilk olarak hazır bir ATP üretilmesi lazım. O yüzden önce 4 ile başlıyoruz. Önce bir ADP, fosfat ve enerjiyi birleştirip ATP elde ediyoruz. Sonra ATP'yi depolayamadığımız için bu ATP'yi kreatinle birleştirip kreatin fosfat haline getiriyoruz ve ATP'nin yapısındaki fosfatlardan bir tanesi bununla birleşince geriye ADP kalıyor. Sonra sıra kullanımı kreatin fosfata geldiğinde bu kreatin fosfatı kullanıyoruz. Bunun için de tersini yapıyoruz. Bu kez ADP ile kreatin fosfatı birleştirip tekrardan kreatin oluşturuyoruz ve ATP'yi yeniden açığa çıkartıyoruz. Sonra da bu ATP'yi hidroliz edip enerjiyi kullanılabilir hale getiriyoruz. Bu durumda da sıralamamız 4, 1, 3 ve 2. Yani cevabımız C olmuş oldu.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle 21. hafta soru çözümünü de tamamlamış olduk. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.